Evet arkadaşlar, burayı gördüğünüz gibi bu havada ada oynayacağız. Bir sonraki bölümümüzde. Bir önceki, ya neyse. Devam edelim. Gördüğünüz gibi hiçbir yerin bağlantısı olmadan bir yer arkadaşlar. Gördüğünüz gibi doğru düzgün bir bağlantısı yok. Her yer ada falan. Ve çok iyi bir şey sunuyor. <laughs> Yeraltı madenlerini gözükmesini sağlıyor. Yarıklar falan var. Yeraltı madenleri var. Ve asıl kötü olayı galiba elmas yok. Hiç şey yapmadım arkadaşlar. Doğru düzgün bakmadım. Neyse hemen videoya geçelim. Herrrkese merhaba arkadaşlar, benim sizlerle birlikte Minecraft 1.17 çekiyoruz. Evet. Eskiden telefondan çekmiştim arkadaşlar ve ilk videomdu ya. Ne günlerdi be. Neyse devam edelim. Bu uçan adalar arkadaşlar. Uçan adaları seçtim ve şunları birazcık vurun. Ya gerçekten Minecraft olmuş. Neredeyse bir aydır oynamıyorum. Neyse hızlıca odun kazalım. Tık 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 tık. İlk önce kazmadan başlasam mı bilmiyorum. Şöyle birazcık yağdıralım. Evet, ladin gelişimimizi de aldık. Benim bildiğim envanteri koruyamıyoruz diye biliyorum ya. Neyse. Heh, tamam, unutmamışım. Evet, unutmamışım. Evet, crafting gelişimini de aldık. Niye kasıyor lan? Bir şey kasıyor. Neyse. Şimdi daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağı like atıp abone olmayı unutmayın. Birazcık çaylak olsak bile. Heh, şöyle. İlk önce bir kılıç yapacağım çünkü buradaki koyunlardan yatak almam gerek. Ve şöyle alalım. Şöyle de koyayım. Bir de kazma yapayım. Bir dakika. Hop, şöyle. Sen gel bakayım. Taş toplarım arkadaşlar. Şöyle. Ya ben niye bu kadar çaylağım ya? Neyse. Hızlıca devam edelim. Şu koyunları birazcık keseyim. Koyun. Koyun koyun. Uf. Ah be, kaçırdım. Ya. Arkadaşlar ilk defa bilgisayarda gerçekten çok ama çok çaylak hareketler yapıyorum. Gerçekten öyle yapıyorsan like atıp abone olmayı unutmayın. Yarına gelecek. Yarın Clash of Clans gelecek ve evet, ilk günümüzde etimizi de aldık. Süper. Başarımları nasıl bakıyorduk ya, unuttum. Neyse, başarımlara sonra bakarız. Aa, tohum da geldi. Süper. Kaç tane oldu? Bayağı bir etimiz oldu. Şimdi İlk önce şöyle bir kazma alacağım. Kazmayı yaptım. Ben şeyimi kaybettim. Neyse. Şimdi şöyle geçelim. Oo, taş var. Oh. Uçan adalar bence en iyiydi. Ben bu seriyi komple bitirmeye geçiyorum ve evet, Yusuf'un kuzeni, kuzenimin şeyi arkadaşlar. Karakteri görmüşsünüzdür. İsmi bile gözüküyor. Neyse. Şöyle ben bir yağdırayım. Hızlıca kıralım. Bayağı bir kıracağım. Ve nasıl savaşacağım bilmiyorum yani. O kadar çaylakken zombilerle savaşacağım. Neyse, hızlıca kıralım. Bayağı bir olsun. Tahta kılıçla o kadar çok dayanamayacağım biliyorum. Şöyle şöyle kıracağım. Kıracağım da kıracağım. Kıracağım da kıracağım. Şöyle şöyle. Bu ejderhayı öldürünceye kadar devam edecek. Sonra başka şeylere yelken atacağım. O kadar çok video çekiyorum ki. <laughs> Neyse. Neyse, devam edin. Bayağı bir oldu. Şimdi şöyle alayım. Şimdi hızlıca kılıcımızı çekelim. Önümüzdeki hayvanları... Ne? İmkansız. Evet arkadaşlar, bir de yanında Yusuf yok. İmkansız. Oha, gözümden yaş geldi, bir dakika ya. Nasıl ya? İmkansız. Umarım bu orasıysa. Evet, düşündüm. Uy! Şansa bak abi, de demir. Arkadaşlar ben bugün şanslı mıyım? Allah Allah. Yusuf. Hani şey oluyor ya. Bir dakika arkadaşlar, Yusuf şey yapsın. Ya odun yok. Odun yok. Odunum yok. Çabuk çabuk çabuk. Şöyle kazmayla kıracağım hızlıca. Yusuf, buna inanamayacaksın. Uçan adalarda galiba bir hatam var, bilmiyorum ama.
Olmamış mı canım?
Yok, uçan adalar olmuş. Olmuş da biraz hatalı mı olmuş bilmiyorum.
Biz güzel bir yer seçememişiz çünkü.
Ne?
Güzel bir yer seçememişiz.
Evet, güzel yer seçememişiz. Ama ben devam ettireceğim. Yusuf.
Nasıl bir yer bakayım?
Bir dakika, sana bir şey göstereceğim. Bir sürprizim var.
Göster.
Yani böyle bir şans olur mu bilmiyorum. Yani şöyle taştan sen git bakayım hızlıca. Arkadaşlar Yusuf'a şimdi göstereyim.
Ha, meteor düşmüş gibi bir şey olmuş. Ama meteor düşmemiş.
Yusuf. Amatis.
Evet.
Amatis. Amatis. Bunları toplayayım da nasıl büyütüldüğünü bilmiyorum ya.
Çok basit.
Ha dur. Normal bir...
Aynısından bir tane daha koyacağım.
Yok.
Muhammed olmamış, niye kırıyorsun?
Ben burada yaşayamam biliyorum. Şey yapacaksın. Normal taş alacaksın diye biliyorum. Normal taş yapacaksın. Amatis'in tam ortasına koy. Amatis'in oraya koyacaksın diye biliyorum.
Ha, hadi yürü git hadi.
Isıtılmış da.
Geç buraları geç.
Neyse buralara geçelim ya. Baya.
Göster bakayım bana adayı. Ben hiç görmedim.
Geç mama geç. Alma onu.
Dur birazcık şuradan toplayacağım ben.
Bayağı birazcık diyor bayağı bir.
Birazcık topladım işte 5 tane falan topladım. Envanterimi korudum diye hatırlıyorum ya. Envanteri koruduk mu biz?
Ölgüsün şu an. Ölsen biter.
Ölürsem biter mi?
Ahmet hadi. Ben gideceğim. Arkadaşlar tanıttın mı sen?
Arkadaşlarımı
Evet. Tanıttın mı buraya? Nasılmış diye hiç gösterdin mi?
göstermedim ya.
Evet tamam.
Neyse. Alkışlayın bana. Yuh bana. Dur. Şurada bir tane uçan adalar var. Arkadaşlar dur.
Uçan adamıza hoş geldiniz.
Nasıl eğiliyorduk? <gasps>
Shift. Shift shift.
Nasıl çift ya? Unuttum.
<laughs> Bayağı oynamıyorsun.
Unuttum. Ha, bu mu? Ha, arkadaşlar.
Zıpla.
Bibi. O görüyorsunuz arkadaşlar böyle bir yer. Zincirler ne alaka? Ana, şey madeni lan bu.
Maden de kalmış sanırım.
Evet. Ve yarım kalmış bir maden.
Video güzel video çıktı sana.
Evet, güzel.
Daha bunun başka videolara gelecek arkadaşlar.
Evet.
Daha çok şeyimiz var yani.
Bakayım bir dakika.
Bunu da nasıl yapacağınızı gösteririm. Gösteririz.
Bir dakika şöyle ilerleyeceğim.
Çok acınız.
Acaba atlayıp gitsem mi acaba?
Aha öleceksin. Kaldım.
Ya ben ölmem ya. Ben eminim ya. <laughs> Ben ölmem öyle kolay kolay. Şimdi hızlıca şöyle protez parkurumuz. Ya burası kötü bence de. Neyse devam edelim de. Şimdi.
Al crafting table'ını. Azıcık geliş.
Evet bence de gelişelim. Şöyle taştan bir balta yapacağım. Tınk. Çaylak emir yol başında. Neyse devam edelim. Şimdi buradan yukarı bir yere çıkalım.
Video bitince ben geleceğim mi? Video bitince hiçbir şey yapma. Tamam güzel bir şey yapalım.
Tamam. Neyse devam edelim. Hop şöyle çıkalım. Hop. Ya gerçekten ama gerçekten çok sinirime gitti. Hızlıca videoyu bitiresim geldi. Yok yanlış olan. Heh, tamam öğrendim. Hop. Hop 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 hop. Madeni falan inmeyeceğim. Bu yosunlu taşlar ne ya? Aha. Yarık mı lan o? Aa vallahi da yarık. Dur. Ama lav olmaması kötü. İnsan mı acaba? Demirler var. Neyse ben bu şey yapacağım. Sonraki bölüme falan belki gideriz. Kim bilir. Şunu da kırayım da. Ya güzel bir yer yok ya. Ana. Evet. Buradan aşağı. Neyse devam edelim. Ya ben yalan mı söyledim? Ya yo.
Ha, <clears throat> lav varmış. Neyse. Yusuf. Yusuf'a ihtiyacım var. Ama bunu çiğ yiyemem. Çünkü bir dakika. Ha tamam. Gelişimlere tıklayalım. Donanım edin. Gelişimini yapmam lazım. Burada da var. Anam yatak yapacağım edeceğim. Üf, uzun sürecek. Ben acıkmaya başladım. Envanterimi topladık. Evet. Şimdi şu ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Benim crafting'e ne oldu? Benim gerçekten crafting'ime ne oldu? Ve akşam oldu. Olmaya başladı. Şöyle. Bir de yemeğim yok. Şöyle bir tane crafting yapacağım hızlıca. Nerede lan adım? Örümcek sesi de geliyor şimdi. Şöyle bir crafting. Tık yapıştı. Yeni bir crafting. Tık. Ama şimdi şu... Aha, orman meyvesi. Bunları ben sağ tıklayacaktım ya. Yanlış yere tıkladım. Neyse devam edelim. Ben burada ev nasıl yapacağım ya? Neyse bir yerde ev yaparız da. Hemen evi düşünmeyin. Abo. Burayı düzleştireceğim di. Evet, en iyisi taş baltayla yürümek. Çünkü en güçlüm şu an o galiba. Hiç hasarlara bakmadım. Kaç hasar veriyor? Saldırı hasarı 9.5. 4 saldırı hasarı. Hızı 8. En iyi, evet, en iyisi taştan baltaymış. Hızlı hızlı ölmeme yapmam lazım. Işıklar falan var. Aa, parlayan liken. Aa, kazıklar da var. Vallahi şimdi şunları da kıralım. Tır tır tır. En iyisi sabah olması için koyun bulmam lazım. Bayağı bir topla topla topla. Ha, tamam, toplayabildiğimiz kadar topla. Ben niye canavarla karşılaşmıyorum şu an? Allah Allah. Dikkat, ama ne olur ne olmaz dikkatli olmamız lazım. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Benim gördüğümü siz de görüyorsunuz. Niye oralar yanıyor ya? Allah, düşeceğim. Aa, lav olan. Nasıl ya? İmkansız. Tek ver varım bu oyunda. Biri burada topraktan bir şey çekmiş. Bismillah. Şöyle eğilerek bakalım. Vallahi hastanelik. Evet, kaldık. Neyse, kalmamak için her şeyi yapacağız. Hop hop. Şunu kır. Şunu da kır. Hop. Nasıl ya? Buraya toprak falan ama belki oyun hatasıdır, bilmiyorum. Ama böyle ben Game Mode'a da girmedim. <gasps> Creeper.
Creeper sesini duydum. Creeper geldi lan. Neyse. Ben şimdi ne yapacağım ya? Kim? Burası uçurum mu değil. Hop. Neyse. Galiba dön. Aha demir. Demir demir. Ana canım az canım az. Vallahi öleceğim. Vallahi öleceğim. Hızlıca şöyle. Aha. Hızlı hızlı bir fırın yapıp yemeklerimi hızlıca yapmam lazım. Çünkü gerçekten çok çaylam ya. Şöyle fırın yapma gelişimi var mı? Evet var. Hızlıca şöyle etlerimizi hızlıca pişirelim. Şimdi ben kendime burada mı bitirsem videoyu? Yok. Devam edeyim de. Neyse hızlıca bir videoyu bitireyim. Şu demirleri de almadan olmaz. Ayıp olur. Neyse. Şu donanım edi şeyini de yapayım dur ilk önce. Şu. Ben arkadaşlar buraları şey yapacağım. Buraları keseceğim. O yüzden fazla şey yapmıyorum. Hızlıca bakayım. Yemek evet birazcık var. Şimdi şu ladinleri de ısıtalım. Hop. Nerede kaçtaydı bu ya? Hı, gidelim. Tamam. Canımız yükseliyor yavaş yavaş. Hop. Piş kardeşim. Şöyle sen bir piş. Şimdi ben bu videoyu burada bitireyim en iyisi. Çünkü yok, ben devam edeceğim de. İlk önce şunu da kırayım. Sonra her gün crafting craft diyorum. Oldu mu? Olmuş. Ben şunu kırarak yapacağım. Ya yanlış yere tuttum. Neyse hızlıca. Arkadaşlar şimdi ben burada parkurlu <gasps> gidiyordum. Allah gidiyordum Allah. Ölüyorum ben. Kaçtı bu ya? Arkadaşlar şeyi bozuk bunun. Farenin şey hatası şey. Şu oynatma şeyi sıkıntılı sayılarla yapıyorum. Of, kurtuldum. Şunu kıracağım. Oraya insan mı? Ama iskeletler de görüyorsunuz var. Niye koyamıyorum ben? Ha, koyabiliyormuş. Ben bu arkadaşlar diğer taraftaki lav daha mantıklı. Ha tamam. Yusuf'a söyleyeyim de oranın koordinatını alsın. Buralarda bir yerde bitireyim. Aa bakır. Demir de var. Neyse ben bu videoyu burada bitireyim arkadaşlar. Daha fazla gelmesini istiyorsanız şunun üstüne çıkacağım. Yok. Yok çıkarsam belki şey olur. Ha. Yanlış yere. Aşağı like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki sefere oraya gideceğiz. Diğerki videomuzda o alta gidip her şeyi alıp hepsini kendimize bir set olarak altın vesaire her şeyi toplayıp oyunu bitireceğim. Bunu 10 bölümde bitiririm. Kendinize iyi bakın. Anam Creeper. Arkadaşlar Creeper gördüm.
Aha, iskelet de var. <gasps> Ne yapacağım, ne yapacağım? Videoyu bitirmeden önce oldu ya. Ne yapacağım, ne yapacağım? Şunu yiyeyim. <gasps> Zombi köylü. Hızlıca kılıcı çekeyim. Gel kardeşim, gel gel gel. İlk canavar avcısının ödülünü. Canavar avcısını almak istiyorum. Canavar avcısını almak istiyorum. Hadi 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 hadi. Gel lan gel lan, vs hızlı hızlı. Ya öldüremedim. Hadi canım. Ya oh be, canavar avcısı gelişimi aldık. Hoşçakalın arkadaşlar. Bir dahaki bölümümüzde hoşçakalın. Ne yapıyorduk? Bay bay diyeceğim bir dakika. Yusuf bir dakika gelir misin? Arkadaşlar ben bunun unuttum ya, neyse. Şimdi birazcık daha demir kasalım da oğlum. Gerçekten manyak manyak işleri. Şu kazıkların şu altındaki şeyleri nasıl alıyoruz biz bunu ya? Bunu nasıl kırıyorum? Ha, Allah. Düştüğünü bilmiyordum, neyse. Al yine gelişim aldık da. Ya ben yine uzanamıyorum. Şu küçüklük var ya. Neyse. Hop hop. Zıp zıp. Evet. Aha. Kazık bayağı vuruyormuş ya. Bunların altlarında su olduğunu biliyorum. Ben bu videoyu bitireceğim bir dakika. Yusuf Burası. Arkadaşlar. Şimdi az önceki saldırıdan dolayı canavar avcısını da aldık ve zombi köylüyle savaştık. Evet, daha fazla izlemek istiyorsanız aşağı like atmayı. Kendinize bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.